5 Erasmus Plus projesi ile
Avrupa Birliği sponsorluğunda
54 öğrenci ve 17 öğretmenimiz ile
9 farklı ülkeye uzanan bir yolculuğa çıktık.
Farklı öğretim programlarını öğrenmek adına eşsiz bir deneyim yaşadık.
Uluslararası proje yönetimi hakkında etkin bir özgeçmiş kazandık.
Dünyanın dört bir yanından dostlar edindik.
Sıradan olma.
Erasmus Plus ile sınırlarını zorla.
Dünya yükselene küçük.